Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar yeni kullanıcılar için CoinEx'in arkadaşlar çok güzel bir kazançlı airdrop var. Sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar kampanya süresi 24 Şubat'ta başlamış olup 4 Mart 2022 tarihinde arkadaşlar bu kampanya son bulacak. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten siteye gireceksiniz, kaydınızı yapacaksınız. Kaydınızı yaptıktan sonra arkadaşlar KYK kimlik doğrulaması istemiyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Üye olduktan sonra arkadaşlar 5 dolar siz, 5 dolar referans olan kişi kazanacak. Ve bunu da arkadaşlar 4 Mart'ta çekim işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Burada bize söylenen şey etkinlik CoinEx'e kaydol 110 dolar kazan. Bu da arkadaşlar ikinci dağıtılan etkinliktir. Buradaki formu arkadaşlar doldurmamız lazım ve CoinEx borsasına kaydolmamız lazım. Her yeni kaydolan arkadaşlar ilk 100 kullanıcıya, yani ilk 100 kullanıcıya toplamda arkadaşlar 50 adet Jet token verilecek. Yani CoinEx'in kendi tokeni verilecek. Etkinlik sırasında arkadaşlar 100 dolarlık değerin, hani 100 dolar değerinde işlem çiftlerinde alım satım yaptığınız zaman arkadaşlar ekstra tekrar 5 dolar kazanacaksınız. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Yani buraya bir 100 dolar göndereceksiniz. 100 dolarınızı atıyorum BNB ile ya da farklı bir kripto parayla ya da Tron'la al sat yaptığınız zaman arkadaşlar burada otomatikman sizin hesabınıza 5 dolar para geçecek. Buradaki parayı da çekilebilir bakiye olaraktan da çekebileceksiniz. Burada ise arkadaşlar ikinci etkinlik arkadaşlarını davet et ve 5000 dolarlık hediyeyi, hani ödülü paylaş gibisinden bir makale var. Tüm kullanıcıların öncelikle dediğim gibi arkadaşlar bu formu da videonun açıklamalar kısmında vereceğim. Bu formu da dolduracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlarınızı CoinEx'e davet edin. Referans bağlantınızdan gelen arkadaşlarınız arkadaşlar toplamda 5 dolar kazanacak. Zaten burada bunu belirtmiş. Ve arkadaşlar davet edilen kullanıcılar herhangi bir işlem yaptığında davet eden artı eksi arkadaşlar 5 dolar da kazanır. Bu konu hakkında bilginiz olsun.
Burada arkadaşlar maksimum arkadaş davetimiz toplamda arkadaşlar 50 USDT. Yani ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz edin arkadaşlar. Burada 50 USDT'ye geldiğiniz zaman arkadaşlar, yani kaç kişi davet ediliyor şu an hesaplamadım. Ama 50 USDT'ye geldiğinizde arkadaşlar bu 50 USDT'yi alırsınız. Yani bunun daha fazlasını alamazsınız. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. En son olarak ise arkadaşlar etkinlik ödülleri etkinlik bittikten sonra 7 iş günü içerisinde arkadaşlar bizim Coinex borsa hesabımıza yatacaktır. Bu konuda da bilginiz olsun. Ve ekstra böyle referans kasan, bot kasan arkadaşlar ise zaten Coinex bunları kontrol ediyor. Bot kasan arkadaşlar ise arkadaşlar diskalifiye edilecektir. Hiçbir şekilde hani bir airdrop'tan herhangi bir ücret, meblağ alamayacaklardır. Dediğim gibi bu formu da videonun açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Bu formu doldurup ilk önce üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra bu formu dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra arkadaşlar bizler de burada Coinex'in airdrop'una katılmış olacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere Coinex'in hani KYK üyeliksiz nasıl 5 dolar kazanılır ve aynı zamanda Coinex borsasına ilk kayıt olan, yani ilk defa kayıt olmuş kişiler nasıl 110 dolar, yani pardon 110 TL kazanır. Sizlere bundan bahsettim arkadaşlar. Hani 110 TL, hani karışıklık olmasın. Eğer olduysa da özür dilerim. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.